Esenlik bildirisi Bir şehrin Urgan satılan çarşıları kenevir Kandil geceleri Bir şehrin buhur kokmuyorsa Yağmurdan sonra Sokaklar ortadan kalkmıyorsa O şehirden Öcalmanın vakti gelmiş demektir Duygular Paketlenmiş Tecime elverişli Gövdede Gökyüzünü kışkırtan şiir sahtedir. Gazeteler tutuklamış dünya kelimesini. O dünyadan, o şiirden öc almalı demektir. Ölüm gelir. Ölüm duygusuna karşı saygısız. Ve zeka babacan tavrıyla tiksinti verir. Söz yavan. Kardeşlik şarkıları gayetle tıkız. Öcal'ın masa çocuklar bile birden büyüyebilir. Yargı kesin. Acı duymak ruhun fiyakasıdır. Kim susturur insanı, adına çıdam denir. Susulunca tutulan çetele simsiyahtır, o siyah öcü almakçasına gür ve bereketlidir. Vandal yürek, görün ki alkışlanasın, ez bütün çiçekleri kendine canavar dedir. Haksızlık et, haksız olduğun anlaşılsın, yaşamak bir sanrı değilse öcalınmak alınmak gerektir.